Herkese merhaba. Bu vakamız dünkü nöbetten gece yarısı gelen bir hasta, 2-3 civarı. Şokta, nabzı düşük. Görüyorsunuz ana koroner total. Hastanın sağ koroneri de bu şekilde, o da total. Yani bütün damarları tam tıkalı. Açık olan bypass damarı bu. Lima ile de açık ama öncesinde tabii kronik total oklüzyon olduğu için, tam tıkalı olduğu için ancak kendine dolduruyor. Yine baktığımızda bu hastanın sağ koronere giden safeni de tıkalı. CTO'lar açma şansımız yok. Safene odaklandık. Burada bir stenti var. Muhtemelen stentten trombozu olmuş. Küçük balon sonrası, evet, burada görüyorsunuz damarın içi pıhtı dolu. Bu gördüğünüz beyazların hepsi pıhtı. Bu hastada tabii yeterli sonucu alamadık. Trombüs aspirasyon kateterine geçtik. Burada görüyorsunuz stentin içi pıhtı. Şurada pıhtı var. Trombüs aspirasyon kateteriyle ciddi anlamda bakın pıhtı çektik. Pıhtı çektikten sonra bu bölgede stentin küçük takıldığı gözüküyor. Orayla ilgili iyileştirmeler yaptık. 4,5 balonu 18-20 atmosfere kadar çıktık buralarda. Bu damar gerçekten çok büyük. Görüyorsunuz sağ koroner önemli bir kısmını besliyor sol ventrikülün. Bir miktar sirkumfleks arterin distalini de buradan görüyoruz doluyor. Çok zayıf da olsa. Çünkü tüm damarları tıkalı bu hastanın. Hiçbir damarı çalışmıyor. Tamamen bypass damarlarına bağımlı. Onlardan da biri açık. O biriyle yaşaması mümkün değil. Zaten şoka girmiş hasta. Bu damar çok büyük. Bunu mutlaka açmamız gerekiyordu. İçindeki pıhtıları da almamız gerekiyordu. Tekrar kontrol ettik. Şu bölgede pıhtı var. Oradan da tekrar aspirasyon kateteriyle pıhtıyı çektik. En son bu şekilde hastayı sonlandırdık. Hastanın hem nabzı yükseldi hem kan basıncı yükseldi. Bugün de yoğun bakımda ziyaretini yaptım. Gayet iyi. Akşam saatlerinde de servis almayı düşünüyoruz.
Hastanın EKG'sinden de bahsetmek istiyorum. 2-3 AVF ve V5 V6'da ST yükselmesi var. D1 AVL'de de resiprokları var. Hastanın gelişinde AV tam blokta olduğu gözüküyor. Bradikardik, kan basıncı da düşüktü. Hem bradikardi hem kan basıncı düşüklüğü kardiyojenik şoka işaret ediyor. Zaten ilk pozda da aorttaki debinin düşük olduğu, aortun kolay yıkanmadığı gözükmekte. Sonraki EKG'de işlem sonrası kalp hızının arttığı, sinüs ritmine döndüğü, sık atrial ekstralar olmakla birlikte gözlenmekte. Daha sonra ritim daha da stabil hale geldi. Kan basıncı zaten trombüs aspirasyonunun hemen ardından oldukça yükseldi. Bu hastada bu damar, trombüs aspire ettiğimiz damar hem büyük bir sağ koroner hem de tersten circumflex arteri beslediği için çok büyük bir alan. Yani bu hastanın tek başına limayla yaşaması mümkün değildi. Hayatı pamuk ipliğine bağlıydı. Seçilmiş vakalarda trombüs aspirasyon kateterinin ne kadar hayat kurtarıcı olduğunu göstermesi açısından çok önemli. Burada da aspire ettiğimiz trombüsü görüyorsunuz. Özel bir süzgeç içerisinde görülmekte. Bu damardan çekilen büyük bir trombüs. Bu vaka aynı zamanda bize safene stent koyduğumuzda genelde hekimler biraz düşük çapta kalmayı tercih ediyor, distal embolizasyon az olsun diye, ama çok da düşük kalmamak gerektiğini, bunun stent trombozuna neden olabileceğini göstermesi açısından da çok önemli. Bir sonraki vakada görüşmek üzere, hoşça kalın.